HSK ilişkiye girdiği kadınların videolarını gizlice kaydeden ve şantaj yapan savcıya 3 ay meslekten men cezası verdi. Cümle bir garip geliyor. Anlamakta zorlanıyorsunuz belki de. Bir tane savcı var. Bazı kadınlarla ilişkiye giriyor. Duygusal ilişkiler yaşıyor. Cinsel ilişkiler yaşıyor. Her neyse. Sonra o kadınlar ayrılmak filan istediklerinde ayrıldırtmıyor. Neden? Elinde kasetler var. Savcı kaset kaydetmiş sevgili izleyenler. Hatta bunlardan birisi, bu olay nasıl ortaya çıkıyor? Bir polis memuru intihar ediyor. İntihar eden bir polis memuru var. Geride iki çocuk bırakıyor bu polis memuru. Neden intihar etti? Neden bu kadar çok polis memuru intihar ediyor? Bu ülkede neden birçok meslekten birçok insan intihar ediyor? Bu sayı neden bu kadar arttı? Bu bambaşka bir sorun. İntihar eden bir polis memuru var. Onun dul eşiyle bu savcı ilişkiye giriyor. Sonra kadın ayrılmak istediğinde kaset koyuyor ortaya, ayrılamazsın diye. Kadın bunun üzerine gidip şikayet ediyor. Yani bu adamın ilk vakası değil, bu herifin ilk vakası bu değil. Başka vakalar da olduğu ortaya çıkıyor ve HSK masaya yumruğunu vuruyor. 3 ay meslekten men ediyor. Hey yavrum hey, adalete bakar mısın? 3 ay meslekten men etmiş. Çok ağır. Çok ağır sevgili izleyenler ya, bu kadar sert olmasaydınız ya. Türkiye'de şu anda cezaevinde 2 Anayasa Mahkemesi üyesi var. İki eski Anayasa Mahkemesi üyesi şu an cezaevinde. Verdikleri kararlardan dolayı cezaevinde olan hakimler var. Yolsuzluk soruşturması açtığı için cezaevinde olan savcılar var. Yolsuzluk operasyonu yaptığı için cezaevinde olan polisler var sevgili izleyenler. Düştüğümüz bataklığın kısa özeti. Buyurun. Adaletin durumunu hala anlayamadıysak bunca şeye rağmen bir örnek daha var sizlerle paylaşmam gereken. AKP'li Taşkesenlioğlu hakkındaki suç duyurusu savcı yok denilerek kabul edilmedi. Her anlamda yok bence de, yalan söylememiş olabilirler. Ya tamam, içeride birileri oturuyor, cübbe falan var da öyle çok da şey yapmayın yani. Tamam, önünde, masanın önünde savcı yazıyor, kapıda savcı yazıyor, çok şey yapmayın yani. Öyle siz her sakallıyı dede mi zannediyorsunuz canım? Üzerine her Maradona forması giyen Maradona gibi top mu oynuyor yani? Cübbeyi giydi diye onu siz savcı mı zannediyorsunuz? İki rekat namaz kıldık diye bizi Müslüman mı zannettiniz diyor ya. Aynı durum sevgili izleyenler. Erzurum'da İyi Parti teşkilatı avukatlarla beraber gitmişler adliyeye. Zehra Taşkesenlioğlu hakkında, kendisi biliyorsunuz Erzurum milletvekili olduğu için Erzurum'da suç duyurusunda bulunmuşlar. Demişler bir dakika ya, bu 4,5 milyon euroya tekne almalar, kocasına bilmem ne kadar borç vermeler, 70 milyona boşanmaya çalışmalar, 180 milyon dolar iddiaları, borsada sahtekarlıklar, oteller, gemiler, şunlar bunlar, Atina'da alınan evler, hayırdır inşallah. Bir soralım bakalım demişler. Erzurum'umuzdan, güzel Erzurum'umuzdan böyle ne yetenekli insanlar çıkıyormuş. Gitmişler adliyeye. Adliyede savcı yoğmuş. Demişler ki savcı yok. O yüzden suç duyurusunda bulunamamışlar. Savcı yetmezliğinden, hakim yetmezliğinden, hukuk yetmezliğinden öldük ya.